Tanıdığım en mutlu insanlar sürekli olarak kendilerini değerlendiriyor ve geliştiriyorlar. En mutsuzlar ise genellikle başkalarını değerlendiriyor ve yargılıyorlar. Bu hayatta uçmayı beceremeyenler kanat kırmayı çok sever. Sevmeyi beceremeyenler de kalp kırmayı. Yüksekliği aradım, onu alçak gönüllülükte buldum. Belki de insan sevilmekten çok anlaşılmayı istiyordu. İnsan mutluluğun en büyüğüne ancak öteki insanlara iyilik yapmakla kavuşabilir. Gizem, gerçek sanat ve gerçek bilimin beşiğindeki temel duygudur. Sevmek, sıra dışı ya da kahramanca şeyler yapmak değil, sıradan şeyleri hassasiyetle yapmaktır. Hayatın çeşitli güçlüklerine karşı üç şey hediye edilmiştir: Ümit, uyku ve gülmek. Ağaçta duran kuş, dalın kırılmasından hiç korkmaz. Onun güvendiği ağaç değil, kendi kanatlarıdır. Gitme zamanı gelmişse dur demenin, zamanı geçmişse dön demenin ve aşk bitmişse yeniden demenin hiçbir anlamı yoktur. Düşünmeden konuşmak, nişan almadan ateş etmeye benzer. Başarınızın büyüklüğünü inancınızın büyüklüğü belirler. Kendi geleceğini planlamayanlar, başkalarının planının parçası olurlar. Kurnaz insanlar okumayı küçümser. Basit insanlar saygı duyar. Akıllı insanlar ise ondan faydalanırlar. Yaşam çok zalim bir öğretmendir. Önce sınav yapar, sonra dersi verir. Arkadaşlarınızı tanımak için başarı ve üzüntüden geçmek gerekli. Başarıda arkadaşların sayısını, üzüntüde ise kalitesini öğreniriz.
Dürüstlüğün kurallara ihtiyacı yoktur. Dürüst bir insan bir şeyi kurallara uyduğu için değil, o şeyi yapmak doğru ve ahlaki olduğu için öyle davranır. Kalbi kırdıktan sonra gelen özür, doyduktan sonra sofraya gelen tuz gibidir. İhtiyaç kalmaz. Dürüst olduğun için kaybedebilirsin ama yalan söyleyip utanmaktan iyidir. Bir bilge tüm düşündüklerini söylemez ama söylediklerinin tümünü önceden düşünür. En karanlık anlarımızda ışığı görebilmek için odaklanmamız gerekir. Ya susmak ya da suskunluktan daha kıymetli bir söz söylemek gerekir. İnsana kendini bil denilmesi yalnız gururunu kırmak için değil, değerini de bildirmek içindir. Aklın üç belirtisi vardır. İyi düşünmek, iyi söylemek, iyi yapmak. Nezaket ve içsel güzellik dış görünüşünüzden daha değerlidir. Hiç kimse başarı merdivenini elleri cebinde tırmanmamıştır. Başkalarını tanımak akıllılıktır. Kendini tanımak bilgeliktir. Başkalarını yönetmek kuvvettir. Kendini yönetmek iradedir. Yapmakta olduğun şeyleri büyük bir istekle, gösterişten uzak, ciddiyetle, özenle, özgürce ve doğrulukla yapmaya çalış. İnsanın elindeki güç ya onu dünyanın en iyi insanı yapar ya da dünyanın en zalim insanı. Düşünmeden ne konuş ne de bir davranışta bulun. Zor olduğundan cesaret edemiyor değiliz. Tersine cesaret edemediğimiz için zordur. Bizi yaşamanın ağır yükünden ve ıstırabından kurtaran tek sözcük sevgidir. Senin almaya cesaret edemediğin riskleri alanlar, senin yaşamak istediğin hayatı yaşarlar. Bir kimsenin düşüncesini açıklayamaması köleliktir.
Siz kendi elinizle teslim etmedikçe kimse kendinize olan saygınızı elinizden alamaz. Hiçbir şeye cesaret edemeyen hiçbir şeye ümit beslemesin. Hayat basit ve güzeldir. Hayatı karmaşıklaştırıp tahrip eden bizleriz. Ben sahip olduklarımın tadını çıkarmayı öğrendim. Sahip olamadıklarımın acısına ayıracak zamanım yok. Hayat çok kısa. İyiliği hiçbir şahsi menfaat gözetmeden sırf iyilik olsun diye yapmalıyız. Hiç kimse bir gülümsemeyi satın alabilecek kadar zengin değildir. Ama çoğu kimse gözden yaş akıtabilecek kadar ucuzdur. Saygınlık ancak örnek bir geçmişin mükafatıdır. Derin yaralarımızın tek sahibidir. En derin sevdiklerimiz. En güvendiğin insanların bir yanılgıdan ibaret olduğunu anlayınca köşene çekilirsin. Huzur denilen o şeyin her santimine ihtiyacım var bu aralar. Bana biraz bahar gerekiyor, çok üşüdüm. İnsanları yalan söyledikleri zaman dinlemeyi severim. Olmak istedikleri ama olamadıkları kişiyi anlatırlar. Asıl hedef diğerlerinden daha iyi olmak değil, eski halinizden daha iyi olmaktır. Hayatta unutamayacağımız en büyük pişmanlık, pişman olurum diye yapmadıklarımızdır. Aslında herkes bir dahi olarak doğar. Ama siz kalkıp bir balığı ağaca çıkma yeteneğine göre yargılarsanız, balık tüm ömrünü aptal olduğuna inanarak geçirecektir. Aslında biz ne yaptıysak kendimiz yaptık. Çünkü ufacık bir ilgiyi aşk, iki kelime edeni kendimize dost sandık. Aşkın en acımasız yanı, ağzından çıkmaya cesareti olmayan sözlerin yürekte fırtınalar koparmasıdır.
İnsanların dediklerine takılma. Çünkü onlar yaptıklarının iyi olup olmadığına değil, kendilerine faydalı olup olmadığına bakarlar. Bir ilişkiyi az seven yönetir. Çünkü çok seven kaybetme korkusundan her şeye olur der. Afrika'ya ilaç göndermeye karar vermiştik. Fakat hepsinin üzerinde tok karnına yazıyordu. İnsanlar seviyelerinin seninle konuşmaya yetmeyeceğini anladıkları için arkandan konuşmaya başlarlar. Keyfini çıkar. Anlatmak istediğini değil de anlamak istediğini anlayanlar için söylenen her söz fazladır. Ne olursa olsun evlenin. Eğer karınız iyi biri ise mutlu olursunuz. Eğer iyi biri değilse filozof olursunuz. Delilik şüphesiz aptallıktan daha iyidir. Delilik var olmuş bir zekanın yok oluşudur. Aptallık ise var olmamış bir zekanın var olmamaya devam edişidir. Dostoyevski ünlü eseri Suç ve Ceza kitabında umutsuz insanlara şöyle sesleniyor. Bir iple intihar da edebilirsin, salıncak da kurabilirsin. Hayatın ipleri senin elinde. Umudunu ayakta tut. Hiçbir mutluluk sonsuza kadar sürmediği gibi mutsuzluk da geçicidir. Hayatta hiç kimseye tam anlamıyla güvenme. Unutma ki beyaz gülün bile gölgesi siyahtır. Sevgi kusurları yok etmez, onları da kabul eder. Bir insanı hiç sebep yokken yüreğinizde sıcacık hissediyorsanız işte bu gerçek sevgidir. İlk özür dileyen en cesurdur. İlk affeden en güçlü. İlk unutan en mutlu. Samimiyetini hissetmediğim kimsenin doğrularına da inanmam. Zorluklar ne denli büyük olursa zafer de o denli büyüktür. Bazı acılar faydalıdır. Önce üzer, sonra her şeyi daha iyi anlamanı sağlar.
Akıllı kişi bilir ki herkesten öğrenilecek bir şeyler vardır. Güzel bir gülüş karanlık bir eve giren güneş ışığına benzer. Bugünün hayatını bugün yaşa. Çünkü hayat değiştirilebilir bir elbise değildir. Olgun insan güzel söz söyleyen değil, söylediğini yapan ve yapabileceklerini söyleyendir. Bana yalan söylediğine üzülmedim. Bundan sonra sana inanamayacağıma üzüldüm. Ruh eşini hala bulamadıysan üzülme. Bu senin eşsiz bir ruhunun olduğunu gösterir. Gerçek dostlar güneş doğduğunda ortaya çıkmazlar. Gerçek dostlar yıldızlar gibidir. Karanlık çökünce ortaya çıkarlar. İyileşmek mi? Ama ben hasta değilim ki, kırık döküğüm. Aynı şey değil, anlıyor musun? Eğer bazı insanlara bir şans daha veriyorsan, kendini bir daha kandırmayı göze alıyorsun demektir. Başarılı insanlarda her zaman önemli olan iki şey vardır: gülümsemek ve sakinlik. Problemleri çözmek için gülümse, problemleri önlemek için sakin ol. Mutlu yaşam, tutku ve korku üzerinde mantığın ve düşüncenin elde ettiği bir zaferdir. Belki de tek sorunumuz değil üzülmeye, üzerine düşünmeye bile değmeyen insanlara kalbimizin değmesidir. Bütün zayıflıklarınızı bilen ama onları size karşı asla kullanmayan insan doğru insandır. Yüreğinde hissedersen mesafe yoktur. Sevdiklerinizle siyaset yapmayınız. Zira siyaset dostlukları zedeler. Siyasetçiler yollarına devam ederken siz dostlarınızı yitirdiğinizde kalırsınız. Büyük adam olmana lüzum yok. Sadece adam ol yeter.
Susmak kabullenmek değil, cevaptır. Eğer insan kısa cümleler kuruyorsa uzun yorgunlukları vardır. İnsan acıdan, ayrılıktan, hasretten, beklemekten, yoksulluktan üşür. Ama en çok çaresizlikten üşür. İnsanın en büyük hatalarından biri de doğru zamanı yanlış kişilerle doldurmaktır. Her zaman inandığım bir şey vardır. İyi kalpli olmak her zaman mükemmel olmaktan daha iyidir. Hiçbir zaman çıktığın kapıyı hızla çarpma, geri dönmek isteyebilirsin. Hiçbir şey yapmadan da yorulabiliyor insan. Düşündükleri ağır geliyor mesela. İnsanın özgürlüğü istediği her şeyi yapabilmesinde değil, istemediği hiçbir şeyi yapmak zorunda olmamasındadır. Kimse senin dalgalarla nasıl boğuştuğuna bakmaz. Gemiyi limana getirip getirmediğine bakar. En büyük başarı hiçbir zaman düşmemek değil, her düştüğünüzde tekrar ayağa kalkmaktır. Sanırım hayal kurarken malzemeden çalıyoruz. Çünkü sürekli yıkılıyor. Kırıldığın insanlarla arana mesafe koy. Hissediyorlarsa yanına geleceklerdir. Gelmiyorlarsa doğru mesafeyi buldun demektir. Biri sizi üzüyorsa mutlaka mutlu ettiği başka biri vardır. Para ve insan arasındaki karşılıklı ilişki şöyledir. İnsan paranın sahtesini yapar, para da insanın. İçten gülen insanda sahtelik aramam. Kalbinin huzurlu olmadığı şeye asla güvenme. Muhakkak ki kalp gözden daha iyi görür. Kalpten konuştuğun zaman dile ihtiyaç yoktur.
Cahil insan davula benzer. Sesi çok çıkar ama içi boştur. Sürekli öfke içinde olan bazı insanlar vardır. Hep anlaşmazlık, tartışma ve münakaşa ararlar. Onlardan uzak durun. Çünkü onların kavgası sizinle değil, kendi kendileriyledir. Fakir insan malı az olan değil, arzusu çok olandır. İnsanlarla aranıza öyle mesafeler koyun ki, nerede susması, nerede konuşması ve nerede durması gerektiğini bilsinler. Allah'ı düşündüğüm için o var değildir. O var olduğu için ben onu düşünüyorum. Öyle bir zaman gelecek ki toz kondurmadıkların kirden görünmemeye başlayacak. Daha iyi bir insan ol ve yeni bir insanla karşılaşmadan, o kişinin de senin kim olduğunu bildiğini ümit etmeden önce kendisinin kim olduğunu bildiğinden emin ol. Yalanlarla bir yere gidebilirsin fakat geri dönemezsin. Kazananlar kazanmaya odaklanır, kaybedenler kazanana odaklanır. Üzüntünü yok sayma ama taşıma da, yaşa ve bırak. Yol sizi nereye götürüyorsa oraya gitmeyin. Yol olmayan yerden gidin ki iz bırakın. Yalan dört nala gider, hakikat ise adım adım yürür. Fakat yine de vaktinde yetişir. Sözün en güzeli söyleyenin doğru olarak söylediği, dinleyenin de yararlandığı sözdür. Bir insan sadece iki şey vasıtasıyla bir şeyler öğrenir. Biri okumak, diğeri akıllı insanlarla birlikte olmak. Ne yaparsan yap, nasıl yaşarsan yaşa ama gülebilmek için birini ağlatma ve çıkarların için hiç kimseyi satma. Oysa insanlar sen istediğin kadar hayatındalar, göz yumduğun kadar dürüstler ve onları affettiğin kadar iyiler.
Yaşamın bana verdiği iki ders: çevreni gittikçe daralt, gereksiz kalabalıkların seni üzmesine izin verme. Eğer hayallerinin yerini anılar almaya başlamışsa, yalnızlığın başlamış demektir. İnsanlar pek çok şeyi öğrenmişler. Kuşlar gibi uçmayı, balıklar gibi yüzmeyi. Fakat çok basit bir şeyi öğrenememişler. İnsan gibi yaşamayı. Dünyanın en yorucu şeyi, sizin frekansınızda olmayan insanlar ile aynı hayatı paylaşmak zorunda kalmak, insanı en çok yoran durumlardan birisidir. Dedikoducu bir insan hep başkalarından bahseder. Egoist bir insan hep kendisinden bahseder. Akıllı bir insan ise toplumu ilgilendiren şeylerden bahseder. Kıyaslamayı başkalarıyla değil, kendisiyle yapan sürekli gelişir. Beyinlerimiz savaşsın isterdim ama görüyorum ki silahsızsınız bayım. Beklemesini bilenin her şey ayağına gelir. Ah, birazcık kaygısızlık beni dünyanın en mutlu insanı yapabilirdi. Başkalarını kazanmak için kendini kaybetme. Sebeplerimi bilmiyorsan seçimlerimi yargılama. Yalanlarımız ortaya çıkmadıkça hepimiz dürüst insanlarız. Hayatta bir gayesi olmayan insanlar bir nehir üzerinde akıp giden saman çöplerine benzerler. Onlar gitmezler, ancak suyun akışına kapılırlar. Öfkenin sonuçları nedenlerinden çok daha üzücüdür. Bazen fırtınalar iyi gelir insana. Tekneyi biraz yıpratır ama güvertede hiç pislik bırakmaz. Kimsenin iç alemine karışma. Kimseyi iç alemine karıştırma. Kimseye iç alemini açma. Gizli tut, yan ama tütme.
İnsanları birleştiren duygular, ayıran ise fikirlerdir. Yıllar sonra öğrendim ki bağırıp çağırmana gerek yok. Sesini duymak isteyene bir fısıltın yeter. Sessizlik bir kadının en sesli ağlamasıdır. Eğer o kadın seni görmezden gelmeye başladıysa onu çok fazla incittiğinden emin olabilirsin. Bazı insanlar söyleyeceği çok şey varken de susar. Çünkü anlayanı yoktur bilir. Eğer iki kişi arasında kalıyorsanız ikinciyi seçin. Çünkü birinciyi gerçekten sevseydiniz ikincisi olmazdı. Tarihten aldığımız ders, tarihten ders almadığımızdır. Konuşabilmek ile konuşmayı bilmek arasında büyük bir fark vardır. Mesela çoğu insan ikincisini bilmez. İyi bir davranış, dünyadaki bütün güzel sözlerden daha tesirlidir. Hayal gücü bilgiden daha önemlidir. Bilgi sınırlıdır. Hayal gücü dünyayı çevreler. Üstünlük kompleksinin temelinde her zaman bir aşağılık kompleksi yatar. Bir yerde yaşam varsa orada umut da vardır. Değiştiremeyeceğiniz bir geçmiş geride dururken, biçimlendirip sahip olabileceğiniz bir gelecek sizleri bekliyor. Bütün dünyayı bir erkek yönetir. O erkeği de bir kadın. Üzülmene gerek yok. Bulutlar her zaman gelir ve gider ama gökyüzü her zaman baki kalır. İki seçeneğiniz var. Ya zihninizi kontrol etmek ya da zihninizin sizi kontrol etmesine izin vermek. Sevdiğiniz insanların sevgisini hissetmek, hayatımızı besleyen güneş gibidir. Bir kadın söyleyecek çok şeyi olduğu halde susuyorsa, erkek artık tüm şansını kaybetmiştir. Bu dünyanın gerçekleri varsa bizim de hayallerimiz var.
Kırıldığın insanlarla arana mesafe koy. Hissediyorlarsa yanına geleceklerdir. Gelmiyorlarsa doğru mesafeyi buldun demektir. Bir şarkıyı başa sarıp tekrar tekrar dinliyorsan o başa sardığın şarkı değil, hayallerindir. İnsanlarla yüz yüze konuşarak her sorunu halledebilirsin. Ama bazı insanlar gelir önüne, hangi yüzüne konuşacağını bilemezsin. Gözyaşım kadar değerlisin. Ama nasıl gözyaşlarım gözümden düştüyse şimdi sen de öylesin. İnsanlar seninle konuşmayı bıraktığında arkandan konuşmaya başlarlar. Hayatta hiçbir zaman bir başkasına tüm benliğine güvenme. Çünkü hiç kimse sana tüm benliğiyle görünmez.